Hikayenin adı, Cin Sürgünü. İstanbul'da yaşanan kişisel bir çöküşten sonra, Doktor Gamze, annesinin yıllar önce terk ettiği köy olan Karabaş'a dönmeye karar verdi. Annesi, o köyü neden terk ettiğini asla anlatmamıştı. Tek söylediği şey, orada doğan her kadın ya delirdi ya da kayboldu, olmuştu. Gamze, bunu annesinin çocukluk travması saymış, önemsememişti. Ama köy, Karabaş köyü, sisle doğar, sessizlikle yaşar, fısıltıyla ölürdü. Gamze, köye vardığında ilk dikkatini çeken şey, evlerin tamamının perdelerinin kapalı olmasıydı. Kimse sokakta konuşmuyor, sadece göz ucuyla bakıp kapılarını kapatıyordu. Bir gariplik vardı, ölüm gibi ağır bir sessizlik dolaşıyordu köyün üstünde. Annesinin eski evi yerli yerindeydi. Ahşap ama zamana direnmiş. Geceleri kapı gıcırtıları ve üst kattan gelen adım sesleriyle uyanmaya başladı Gamze. Oysa evde yalnızdı. Ya da yalnız olduğunu sanıyordu. Bir gece, yağmurun sesi damları döverken, tavan arasına çıkan Gamze eski bir sandık buldu. Sandığın içinde kara kumaşa sarılmış bir kitap, kurumuş bir muskayla birlikteydi. Kitabın adı yoktu. Ancak sayfaların arasında gömülmüş bir not vardı. Geçidi bir daha açan, yalnız kendi cehennemini değil, hepimizin sonunu çağırır. Kitapta cinlerle yapılan kadim bir anlaşmadan bahsediliyordu. Köyde yüzyıllar önce yaşayan kadınlar, erkeklerin yaptığı zulümden kaçmak için cinlerle bir anlaşma yapmış, ruhlarının bir kısmını onlara rehin bırakmışlardı. Ancak bu anlaşma bir şartla sürüyordu, her yedinci nesilde bir kadın, o cin aleminin hizmetine verilmeliydi. Gamze'nin annesi kaçmıştı. Gamze ise dönmüştü. Gece, Gamze rüyasında bir kuyunun içinden sürünen, kemikleri çıtırdayan, gözleri olmayan bir kadın figürü gördü. Kadın şu cümleyi fısıldıyordu. Sen çağırdın. Biz geldik. Bedelini öde. Ertesi sabah, köyün gençlerinden Onur ormanda parçalanmış halde bulundu. Cesedi öyle bir hale gelmişti ki yüzü tanınamazdı. Çenesinin yerinde siyah toprak doluydu. Gözleri oyulmuştu ama göz çukurlarına birer tesbih boncuğu yerleştirilmişti. Köylüler susuyordu. Göz göze gelen herkes başka tarafa bakıyor, köyün imamı bile camiye gitmekten vazgeçmişti. Gamze, cinlerin yavaşça dünyasına çekildiğini hissediyordu. Aynalar artık onun yansımasını göstermiyordu. Kendini aynada izlerken bir ara göz kırptığını fark etti. Ama o göz kırpmamıştı. Yansıması kendi başına hareket ediyordu.
Geceleri uyanıp kendini ağzından siyah dumanlar çıkarken buluyordu. Uyandığında boğazı kurumuş, ayak parmakları çamura bulanmış haldeydi. Bir gece kendi evinin arka bahçesinde kazılmış bir mezar buldu. İçinde kendi adı yazılıydı. Köyden kaçmak isteyen dört kişi bir minibüsle yola çıktı. Ancak yola çıkar çıkmaz sis bastı. Radyo frekansı kendi kendine değişti, Kur'an tilaveti bir anda tersine dönerek lanetli fısıltılara dönüştü. Dışarısı karardı. Minibüs yoldan çıktı. İçlerinden biri, "Arkaya bakmayın," dedi. Ama biri baktı. Sonra hiçbirinden bir daha haber alınamadı. Ertesi sabah minibüs, cami avlusunun ortasında çamura batmış halde bulundu. Kapıları kilitliydi. İçeride sadece çamur, tırnak izleri ve koltukta bir bebek vardı. Ama köyde çocuk yoktu. Gamze, artık gerçekliğin parçalandığını hissediyordu. İnsan yüzleri soyuluyor, köylülerin gözleri geceleri sarı parlıyordu. Camide kendini öldüren imamın alnına kazınmış yazıyı okudu. Cinler artık misafir değil, ev sahibidir. Köyde gece yasaklandı. Güneş battığında hiçbir ışık yanmıyordu. Ancak karanlıkta bir şey yürüyordu. Uzun, ince bedenli, parmakları birbirine dolanmış varlıklar. Gamze bir gece dışarı çıkmaya çalıştı, gözleri olmayan bir kadın onu uyardı. Gitmek yok artık. Sen seçildin. Gamze, sonunda geçidin nerede olduğunu öğrendi, köyün ortasındaki kurumuş kuyu. İçine girdi. Kuyu bitmek bilmiyordu. Derinlikte binlerce kemik vardı. Orada, ilk kadın kurban olan Ayzade'nin ruhu yaşıyordu. Gamze ondan kurtulmaya çalıştı ama çok geçti. Köye döndüğünde artık insan değildi. Derisi yer yer dökülüyor, dili ikiye ayrılıyor, göz bebekleri gece kırmızıya dönüyordu. Sesi insan sesi değildi. Ve köy, artık bir cin sürgünüydü. İnsanlar yok olmuş, onların suretleriyle cinler köye yayılmıştı. Ve hala, Karabaş köyüne yolu düşen herkes, geceleri aynı rüyayı görüyor. Gamze'nin kuyudan çıkıp onlara doğru yürüdüğü o kabus. Karabaş köyünden birkaç kilometre uzaktaki Sarıdere kasabasında, on üç yaşında Mert adında bir çocuk, arkadaşlarıyla birlikte terk edilmiş bölgeleri keşfetmeyi seviyordu. Günlerden bir gün, ormanın içindeki puslu patikayı izlerken eski bir taş yola rastladılar. Yolu takip edince karşılarına çıkan köy tabelası artık okunmaz haldeydi ama Mert tek bir kelime seçebildi. Sürgün. Arkadaşları korkup geri döndü ama Mert ilerledi. O andan itibaren hayatı sadece kendi değil, herkes için değişecekti. Çünkü Gamze'nin bıraktığı yerden cinler yeni bir bedene, taze bir kana ihtiyaç duyuyordu.
Köyde hala Gamze vardı. Ama artık o değildi. Yüzü eskiden bir kadına ait gibi görünse de, çenesinin altından sarkan ikinci bir yüz daha vardı. Mert onu gördüğünde kaçmak yerine sanki büyülenmiş gibi onu izledi. Gamze fısıldadı. Çocuk kanı, geçidi açar, laneti tamamlar. Mert bir gecede değişti. Ailesi onun yüzünde bir karanlık görmeye başladı. Artık yemek yemiyor, konuşmuyor, sürekli bir şeyler fısıldıyordu. Bir gece annesi onu aynanın karşısında gördü. Kendi gözlerini oyuyordu ama gülümsüyordu. Aynada Mert değil, Gamze vardı. Köy artık sadece Karabaş'la sınırlı değildi. Lanet yayıldı. Sarıdere'de insanlar halüsinasyonlar görmeye başladı. Evlerin camlarına dışarıdan bakıldığında içeride, kendilerinin yaşadığını görenler çoğaldı. Cinler, bedenleri taklit etmeye, insanları kendi bedenlerinden sürmeye başlamıştı. Ve bir sabah, Sarıdere'de tüm halk bir anda ortadan kayboldu. Kasaba terk edilmiş gibiydi. Ama geceleri, sokaklarda birileri yürüyordu. Ya da, bir şeyler. Gamze, Karabaş köyünün merkezine yedi çocuk cesedi gömdü. Her birine annesinin saç telini, kendi dilinden kopardığı bir parça eti ve eski kitaptan bir sure koydu. Geçidi tamamlamak üzereydi. O artık bir insan değil, Cinler Meclisi'nin elçisiydi. Ve nihayet, gece yarısı ay doğmadan önce, köydeki tüm mezarlar açıldı. İçinden sadece kemikler değil, canlı, kanlı ama ters bedenli yaratıklar çıktı. Ayakları kafalarının üstünde, elleri geriye bükülmüş, ağızları ense köklerinde. Onlar, sürgün edilmiş cinlerin fiziksel formuydu. Artık yeryüzüne yerleşiyorlardı. Gamze en son kuyunun başında görüldü. Kuyunun içinden binlerce el, onu göğe doğru değil, toprağın altına, cinlerin dünyasına çekiyordu. Giderken şu sözleri bağırdı. Beni izleyen herkes, bu lanetin artık parçası. Siz de varsınız şimdi. Siz de duydunuz. Ve sonra, kuyu kendini kapattı. Karabaş köyü haritadan silindi. Uydu görüntülerinde orada yalnızca yoğun siyah bir leke görünüyor. Ne taranabiliyor, ne ölçülebiliyor. Bu hikayeyi okuyan herkes, geceleri uykusunda fısıltılar duymaya başlar. İlk başta ne dediğini anlayamazsın. Ama bir süre sonra her gece aynı cümleyi duyarsın. Sen çağırdın, biz geldik. Aynalara bakarken göz kırpan başka bir sen görürsün. Lambalar titrer. Gölgen seninle aynı anda hareket etmemeye başlar. Ve sonra, Gamze gelir. Karanlıkta, sessizce ve seninle yer değiştirmeye hazırdır. Son.